Çünkü bin dokuz yüz sekizde istibdada karşı koyan ruh neyse Gezi'de odur. yirmi bir Mart'ta meşruiyeti yıkma, meşrutiyeti yıkmaya kalkışan darbecilerin karşısında duran irade neyse Gezi'de odur. Demokrasi için seferber olan o günün Türk gençleri neyse ağacına, parkına ve heykeline sahip çıkan Gezi'deki Türk gençleri de odur. Değerli dava arkadaşlarım, Türk modernleşmesinin önünde her zaman engeller olacak. Her devirde mutlaka yeni derviş vahdetiler çıkacak. Her devirde bizi bu hazineden mahrum etmek isteyecek dahili ve harici bedhahlarımız olacak. Varsın olsun. Çünkü her devirde bu vatanın bekçiliğini yapacak gençleri de olacak. Vahdetilerin karşısına dikilecek, Vahdetilerin karşısına dikilecek Mustafa Kemal'leri de olacak. Topçu kışlası hayallerine kapılanların karşısında dimdik duran çapulcuları da olacak. İşte o nedenle buradan bir kez daha ilan ediyorum. Parola vatan, işareti namus, kahrolsun istibdat, kahrolsun zulüm, yaşasın hürriyet, adalet, müsavat ve meşveret.
Kahrolsun istibdat, yaşasın hürriyet! Kahrolsun istibdat, yaşasın!